Psikoz nedir? Psikoz, olmayan şeyleri duymak, görmek ve düşünmek rahatsızlığıdır. Olmayan şeyleri görmek ve duyma durumu, görme ve duyma halüsinasyonları olarak isimlendiririz. Olmayan şeyleri düşünmek durumuna da hezeyan adını vermekteyiz. Yani olmayan bir şeye inanır. Takip edildiğini düşünür, insanların hakkında komplo kurduklarını düşünür. Kıskançlık hezeyanları da olabilir. Yani olmayan şeyleri varmış gibi düşünme hali. Bütün bunların genel adı psikozdur. Psikotik dekompanse olan kişilerde tamamen bir an için gerçek dışına çıkmış, hayal aleminde yaşayan kişilerdir. Tabi bunlarda bu durum psikotik dekompanse olma durumu söz konusu olursa, kontrol dışına çıkma durumu söz konusu olduğu için bunların hastanede klinik tedavisi almaları uygundur. Tabi klinik tedavisinden sonra psikozdan çıktığı zaman tekrar normal yaşantıya dönmelerinin herhangi bir sakınca yoktur. Tedavide ilaç tedavisi esastır. Çeşitli psikoterapi yöntemleri de uygulanır.